Belaya hazır mısın? Katliam başlasın artık.
Hepinize selamlar dostlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda Mid Katarina yapıyoruz. Karşımızda Irelia var. Mid Katarina Irelia matchup'ı nasıl oynanır ve sezon 12'de Katarina ile nasıl iyi oynarsınız onu öğreteceğim bu oyunu arkadaşlar size. Şuradan tak bunu da aldım. Bu arada dünya birincisinin build'ine baktım. Dünya birincisinin build'iyle oynuyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi normalde ben Irelia'yı bu şeyde keserim arkadaşlar. Ama şöyle yapacağım. 3 level'da Irelia büyük ihtimal ölecek bana. Ama dürtmem lazım yavaştan şöyle. 3 level olduğumda Irelia matchup'ını kazanıyorum direkt. Aynen böyle. Şöyle gittim üstüne. Tam geri gelmem lazım. 5 yük oldu. Matchup'ını kazanıyorum direkt. Maalesef çok yanlış oynadım arkadaşlar ama sıkıntı yok. Hemen lane'e dönüp göstereceğim. Irelia Katarina matchup'ı biraz sıkıntılı matchup ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı itmemin sebebi bota roam atacağım arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Tamam öldü, bu da öldü. Hop onu da öldürdüm arkadaşlar. Gayet iyi. Şuradan farmı da ittim. Buradan birinci killimizi çıkarttık arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde gidiyoruz.
Korkulan kraliçenin hükmü uzun olur.
Tamam sıkıntı yok, kesemez bu bizi. Tak tak. Hop kestim arkadaşlar. Gayet iyi, 2-1 oldum bu arada. Burayı da itelim seriden. Burayı itmemin sebebi adam ölü arkadaşlar. Adam farm ve XP kaybetsin. Kuleye öldüreceğim farmları. Tekrardan geldim arkadaşlar. 6 level oldu adam. O yüzden üstüne fazla oynamayacağım. Ben 6 level olduğumda adamı kesebilirim büyük ihtimal. Sadece E yeteneğini yememem gerekiyor bu matchup'ta. Bastım ultiye şöyle. Tak tak tak. Böyle kestim arkadaşlar. E yeteneğini yemezsem ulti attığımda her türlü matchup'ı kazanıyorum. Q atsın adam bana. Tak tak tak. Hop bunu da kestim arkadaşlar. Gayet iyi. Buradan kulemizi itelim hemen. 4-1 olduk bu arada. Hop. <laughs> Gayet iyi arkadaşlar. Master geldi. Keserim dedik de göt olacağız.
Hop hop tak. Bir daha kestim arkadaşlar. 6-1 oldum bu arada.
Keşke daha becerikli olsaydın.
Buradan barikatımızı da alalım. Adam 2-4 oldu.
Hem tacı hem hançeri zarafetle taşıyor.
Irelia Katarina matchup'ı da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi düşük elo'dan çıkmak istiyorsanız kesinlikle roamlara önem verin ve lane'inizi güzel itmeyi bilin. Tak buradan geriye doğru çıkalım.
Güç silahtır ve silah gibisi yok. Kimi katlettiğin değil, nasıl katlettiğin önemli.
Gelin buraya, gelin buraya. Hop. Hop tak, bunu da kestim arkadaşlar. Gayet iyi.
Bu yolun sonu olamaz.
Yuumi benim içimden çıkmasaydı orada bir şeyler yapabilirdik ama Yuumi içime girmedi tekrar. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Macerancının Pazu Bendi itemini alıyorum. Onun sebebi karşımda Master ve Irelia var. AD oldukları için zırh alıyorum. Hasarlarını azaltırım en azından. Buradan direkt bota doğru koştum arkadaşlar.
Tüm Elysia gerçek gücümü görecek.
Tak tak. Gelin buraya, gelin gelin. Bastım. Tak tak. Hop hop. Bunu da kestim arkadaşlar. Gayet gayet iyi bir şekilde kestik ikisini de. Skorum 10'a 3 oldu. Buradan mid lane'i itebilirim. Mid lane'deki kuleyi almam gerekiyor.
Kraliçenin becerileri ve suikastçının gaddarlığı.
Dakika 12'ye geldi ve barikatları zaten bitirmişim.
Taçlandırma bunu öngör.
Bunun sebebi ise mid lane'deki kuleyi aldıktan sonra bota veya diğer yerlere daha rahat roam atabilirim arkadaşlar. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben elimden almak isteyen gelsin denesin.
Hop. Aa, hançer patlamadı tekrar ya. Üf. Master Q attıktan sonra atacaktım ultiyi ben de. Yanlış yaptım arkadaşlar ama sıkıntı yok. İkinci item direkt Zhonya'yı bitirdim. Buradan da Nashor dönebiliriz. 11'e 4 olduk. Şu an bizi durdurabilecek kimse yok. Sadece Master'ın Q'su biraz engelliyor beni. O kadar. Irelia'nın bota gittiğini gördüm. Hemen buraya itelim arkadaşlar. Buradaki kule benim için önemli. Yapacak bir şey yok. Dive atamazlar büyük ihtimal o yüzden. Geliyorum bota, geliyorum. Buradan gidelim bota. İkisini de kesebilirim diye düşünüyorum o yüzden. Ezreal buraya atlayacak.
Silahlarımdan korkmasınlar. Çünkü silah benim. Kraliçenin silahları emrediyor.
Her yerden kill toplayabiliyorum. Buraya Ezreal da gelecek aslında. Ezreal'la Lux'ı burada bir daha kesebilirim. Tak. Çok iyi <laughs> KS attım lan. 13'e 4 olduk arkadaşlar. Ezreal bakalım buraya gelecek mi? Geldi. Güzel. Master Yi ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Tamam. Tak tak tak. Aa, ultisi bitmedi mi? Ultisi bitti sanıyorum. Bekle bekle, buradayım buradayım buradayım.
İhtişamımla her silaha hükmederim.
Tamamdır, gayet iyi arkadaşlar. Gel bakalım. Buradan ufak bir base'e basalım. Oradan da bot lane'e doğru koşarız.
Kanları taç için dökülecek. Sabırsızlanıyorum.
Hop, kestim bunu arkadaşlar. 1000 gold geldi bu arada adamın üstünden. 15'e 5 oldum.
Kraliçenin yoluna çıkmıştım.
Gayet iyi bir şekilde gold verdi bana ve itemi de bitirdim. Çok güzel. Gayet iyi. Hop, kestik onu da arkadaşlar. Gayet iyi. Gel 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 gel. Gel buraya.
Ben bu katın kraliçesiyim. Daha fazla toprak
Tamam, onu da kestik arkadaşlar. 17'ye 5 oldum bu arada. Buradan mid lane'i itsem daha iyi olur. Kazanmayacaksın diyor. <laughs> Kazanmayacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun kanka master? Tak. Onu da kestim arkadaşlar. Gel gel gel.
İhtişamımla her silaha hükmederim.
Tamam, buradan bir base atalım. Bir item daha alırsak daha güzel olur ya.
Savaşa değ. Daha iyisini bekleyeceğim.
Teemo ne yapıyor orada ya?
Kanları taç için dökülecek. Sabırsızlanıyorum.
Burayı itip biraz daha XP kasabiliriz. Dakika daha 21 çok.
Kraliçeye itaatsizlik ölüm.
Aa, Zhonya basamadım. Ya lan bir kişiyi kesmeye gidiyoruz. Adamların hepsi orada çıkıyor ya.
Önümde eğilsinler ya da geberip gitsinler.
Adamları iki kere bilerek sattım arkadaşlar. Kazanabileceklerine inanıyorlar şu an.
Önemli olan zafer.
Biraz gibi çok güzel.
Şu bir
Kazanacaklarına inanmaları daha güzel aslında. Hop. Bunu da kestim, bunu da kestim.
Bu taç için
Ah be oğlum. Şimdi döndü tekrar. Gel buraya. Ah be oğlum. Zhonya basamadım. Neyse arkadaşlar, güzel oyundu. Bitti sanırım aynen. Güzel oyundu arkadaşlar. Ben bayağı eğlendim. Siz de eğlendiyseniz videoya like, yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.